Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım oyuncakla Spider-Man ve Venom filmi çekeceğiz. O zaman filmimize geçelim. Aha ha ha ha. Ben Spider-Man. Bu şehrin koruyucusuyum. Ben de Venom. Ha, ha, beni yakalayamazsın ki. Hop, gel buraya. Hop. Bu sefer de buradayım. Gel. Gel buraya. Hop, buradayım. Gel. Hı? Oh, oh, oh. Aa, adamım adam ederler burada. Spider-Man'e buluşmayacağım. Gel ulan. Ha ha ha. Öldü. <laughs> Amos. Aha. Spider-Man'ı öldürdüm. Kurtuldum ya. Ah! Ah! Sen öldüreceğim. Ölmedin mi? Muz kabuğundan yere düştüm. Gel lan. Aa, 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 seni öldüreceğim. Gel lan. Hayır. Öldüreceğim lan seni. Hı. Hı. Git lan. Hayır. Seni lava iteceğim. Şurası lav. Hadi git buradan. Hayır. Yes be. Kurtuldum. Hop. Hey izleyici. Hala izliyor ve abone olmuyor musun? Beni üzüyorsun. Hemen abone ol o zaman. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Filmimizin sonuna geldik. Spider-Man Venom'u yendi arkadaşlar. Ve filmimiz güzelce bitti. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben